LookBefore'dan herkese merhaba, ben Furkan Akın. Bugün Everest markasının SMW710 Wireless Mouse'unu inceleyeceğiz. Kutuyu incelediğimizde en belirgin iki özellik gözümüze çarpmakta. Bunlardan birincisi mouse'un şarj edilebilir olması, ikincisi ise oldukça şık duran Rainbow Blacklight RGB ışıklandırmaya sahip olması. Everest'in SMW710 modeli iki farklı renk seçeneğine sahip. Şimdi gelin hep birlikte kutu içeriğine göz atalım. Kutu içeriğinden mouse, mouse'u şarj edebileceğimiz bir kablo, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu ve mouse'un içinde olduğu bir paket çıkıyor. Şimdi gelin SMW710'un bize sunmuş olduğu özelliklere yakından bakalım. Öncelikle adından da anlaşılacağı gibi bu mouse wireless teknolojisi ile bilgisayara kablosuz olarak bağlanmakta. Dilerseniz şarj ettiğiniz kabloyla bu mouse'u kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu mouse üzerinde bir sağ klik, bir sol klik, tekerlek yani scroll tuşu, DPI tuşu birlikte toplamda 4 tane tuş bulunmakta. Tam 500 mAh pil kapasitesi ile 50 saate kadar kullanım sunuyor. Ki yaklaşık bir haftadır kullanıyoruz, fabrika verileriyle tamamen tutarlı. Aydınlatma yani RGB konusuna gelecek olursak 7 farklı renk ile sürekli aydınlatma sağlıyor. 800, 1200 ve 1600 olmak üzere toplam 3 tane DPI seçeneği mevcut. Sağ ve sol klik düğmeleri için ise toplamda 50 milyona kadar tıklama ömrü vaat ediyor. Genelde mouse'lar bilgisayarın hemen yanında kullanılsa da eğer uzaktan kullanmak isterseniz 10 metreye kadar çekim gücüne sahip. Flat yani yatay bir yapıya sahip olan bu mouse 73 gram ağırlığa sahip ve oldukça hafif. Mouse'un ölçülerine gelecek olursak uzunluğu 13 santim, genişliği 5.7 santim, derinliği ise 2.5 santim. Teknik özellikleri anlattıktan sonra gelin biraz da kendi deneyimlerimizden bahsedelim. Bu mouse'u 50 saatin üzerinde kullanma imkanım buldu ve gerçekten şarj edilebilir olması çok önemli. Çünkü pili sürekli değiştirip çıkarmak bir süreden sonra insanı fazlaca yıldırıyor. Ayrıca 50 saat bittikten sonra gerçekten 4 saat kadar bir sürede şarj oldu. Bu sürede mouse'u kablolu bir şekilde de kullanabildim aynı zamanda. Minimal tasarım sevenler ve RGB ışık sevenler için gerçekten güzel bir mouse olmuş ve bunu şarja taktığınızda renkler biraz daha farklı yanmaya başlıyor. Kullanıma gelecek olursak da mouse gerçekten avuç içine güzel bir şekilde oturuyor ve uzun süre kullanımda elinizi fazla yoracak bir mouse gibi durmuyor. Ki bir haftalık kullanım sonucunda da herhangi bir şekilde bir rahatsızlık yaşamadım. Bu mouse sessiz bir mouse olarak geçmese de klikleri aslında oldukça sessiz. Aynı zamanda da dış yüzeyi oldukça yumuşak bir dokunma hissi bırakıyor. Eğer bilgisayar başında bir şeyler atıştırıyorsanız genelde elleriniz yağlı olduğu için siyah olan her yerde elinizin lekeleri çıkabilir. Ben bu mouse'da da aynı problemi yaşadım. O yüzden eğer elleriniz yağlıysa silmenizde tabii ki fayda var. Genel olarak Everest'in hem tasarım konusunda hem de performans konusunda çok güzel bir mouse ürettiğini söyleyebilirim. Siz de Everest'in SMW710 mouse'unu satın almak isterseniz aşağıda açıklamalarda N11 linkinden satın alabilirsiniz. Ben Furkan Akın, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.